Dünya sihirbazlık tarihinin en ünlü ve unutulmaz ismi hiç şüphesiz ki Houdini'dir. Houdini'nin yaptığı gösterileri arasında en çok beğenileni bir para kasasının içine girip o para kasasının içinden başarıyla çıkabilmesidir. Houdini deli gömleği giyerek kendini para kasasının içine kilitlettirir. Aradan uzun uzun dakikalar geçer. İnsanlar korkar çünkü para kasasının içindeki oksijen oranı gitgide azalıyordur. Tam Houdini öldü diyecekken bir anda Houdini para kasasından çıkar. Houdini o kadar ileri gider ki iki hatta üç para kasasının içine girer ve ondan başarıyla çıkar. Aradan yıllar yıllar geçer ve bir gazeteci Houdini'ye şu soruyu sorar. Nasıl başardın? Nasıl çıktın o para kasalarının içinden? Houdini'nin cevabı çok ilginç ve zekicedir. Bütün para kasaları dışarıdan açılmamak için yapılır. E ben hep içerideydim.